Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte Don't Starve Shipwreck'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoyu bitirdikten sonra size ne yaptığımı hızlıca bir göstermek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şurada küçük adalar keşfettim ancak videoda keşfetmek istediğim için üstlerine çıkmadım. Arkadaşlar sanırım şöyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Sıkıntımız şu: bize yakın bir tar çukuru olmayabilir. Bu durumda ne yapacağız? Kısa bir süre daha tar çukuru aramaya devam edeceğim. Ancak eğer tar çukuru bulamazsak bugün şeyle savaşabiliriz. Sanırım adı Kraken mıydı? Ya herhalde adı Kraken'dı. Bayağı bir şey topladık.
Nice.
Şimdi burada bana %100 koruma veren hiçbir şeyim yok. Yani ıslanmamı engelleyecek. O zaman hızlıca bir gidelim arkadaşlar. Bu arada bakayım dolapta neler var. Şunları pişirelim. Şu an nasıl kurulduğumun çok bir önemi yok. Zaten şu deniz base'ini bir ayarlayayım. Ondan sonra karaya da daha iyi bakacağız. Bunlardan ne kadar var bizde? Ay hiç yok. O zaman bana şunu ver. Evet, dışarıdayken bunları toplamaya devam edelim. Ben bu kadar az olduğunu fark etmemiştim. Tamam, şimdi bu keşfettiğimiz yerlere gidelim. Oğlum ben bu oyuna bayağıdır girmiyorum. Benim şeyim yok muydu? Ben şunun olduğuna yemin edebilirim ama. Aa, yapmamışız. Peki ateş böceğim var mı? Ateş böceğim de yok. Ne kadar güzel. Yani oyunlara bir daha bu kadar uzun süre girmemezlik yapmayayım. Tamam, buraya gelmişken hemen şunlardan toplayalım. Evet, bu adada neyimiz varmış bakalım.
Bir tane domuz evimiz var. Bu arada sürekli gece olduğu için şey yapar mıyım bilmiyorum. Bu sap ve samanları toplayıp kendi base'ime koyar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Oyunu oynadıkça zamanla göreceğiz. Aslında biliyor musunuz, bunları yaksak o kadar güzel olur ki. Hazıra bunu yapmışım. Bayağı kalabalık gruplarda ya, şunları bir yapsak o kadar güzel olur ki. Çakmağımızı bu yüzden taşıyorum. Çakmağımız sınırsız ateş kaynağı, aynı zamanda da bize çok güzel yardımcı oluyor. Şuna bak. Keşke sürekli böyle olabilse. Yemin ederim içim aydınlandı ya. Evet, hazır vaktimiz varken kendimizi geliştirme adına bunları da yapalım. Lazım olacak çünkü. Sanırım bu mevsimin ilk şeyini yaşıyoruz diye biliyorum. Fırtınasını. Evet, çünkü bu mevsime girdiğimiz an hemen oynamayı bırakmıştım ki ancak karanlık olduğu için maalesef bütün buzları göremeyeceğiz. Buzlar bizim işimize her türlü yarar, o yüzden toplamamız çok iyi olur. Yani bu adada işimiz bitti. Bu adadan sadece kömür aldık. Şimdi bu adaya gideceğim. Az bir şey de şurayı araştırırım. Kar çukuru yine bulamazsak. Ananı satayım, bulmuşuz lan. Aa, ben kaç bölümdür boşuna mı uğraşıyorum ve evden de uzak değil. Arkadaşlar videomuzun ilk sorununu çözdük. Dilimden dolayı kusura bakmayın. Önce oraya gideceğim. Ben hazırlık yaparken orası sürekli sürekli çalışsın. Ya çünkü kendi kendime şey diyorum arkadaşlar. Haritanın kaç yerini gezdik. Artık bulmamız lazım. Bu arada benim base'imde paratoner var değil mi? Oo, ha var, tamam. <laughs> Bir an korktum ama varmış, tamam. Zaten denizde olan hiçbir şey yıldırımdan etkilenmiyor diye biliyorum. Evet, o zaman bu bölümde Kraken'la savaşmamız gerekmiyor. Bu bölümde o zaman kar biriktireceğiz. Abi şu an çok mutlu oldum. İyi ki haritayı kontrol ettim, yoksa boşu boşuna gitmeye devam edecektik. Nereye gidiyoruz? Tam burada. Abi burnumuzun dibinde nasıl görememişiz ya? Ben çok şaşırdım şu an. Ama bulunduğu nokta çok iyi değil maalesef.
6.5 hours later.
Neden göremedim belli oluyor. Peşimi bırakır mısınız ya? Ya bunların aslında hepsini öldürebilirim ama abi çok fazlalar ya. Mutluluğumu şu an zehre çevirdiniz. Çok teşekkür ederim. Bunun bir tuzak olduğunu biliyorum ama şu içindeki şeyi alabilirim. Hatta şunu aç. Bunları atayım, şu an kullanamayacağım. Evet arkadaşlar, bu normalde bir tuzak ancak şu tahtaları alıp kendimize hazır eşyalar alabiliriz ya da yanımızda taşıyabiliriz. Çok mutlu oldum şu an. Bir tane daha aynı tuzaktan var. Bunu da kıralım o zaman. Yani tahta bize her daim lazım olacak çünkü. Neyse, şu an zehirlenmeyi şahsen göze aldım arkadaşlar. Bu bize çünkü çok lazım olan bir şey. Ve arkadan dolaşırsak belki o kadar sıkıntılı olmaz diye düşünüyorum. Hemen şuraya yerleştir.
Çalışıyor değil mi? Tamam. Şimdi evimize geri dönelim çünkü akıl sağlığımız çok hızlı azalmaya başladı. Ah, evime gelirken ne güzel aydınlanıyor bunlar. Yalnız benim hemen kurmam gerekiyor. Neyi yaktım ben? Heh, tamam. Aslında benim şeye ihtiyacım var. Ne kadar basit bir şey olsa da şu an beni kurtarabilecek bir şey. Evet arkadaşlar, bir kumdan kale yapmak istiyorum. Ne kadar basit olursa olsun gerçekten çok işe yarayan bir şey. Önce bir kuruyalım da öyle şey yapmak istiyorum. Tamam, burada akıl sağlığımız biraz artsın. Arttıktan sonra ne yapacağımıza karar veririz.
5 minutes later.
Evet arkadaşlar, şimdi önceliklerimizi bir konuşmak istiyorum. Bizim tarla ilgili herhangi bir şeyler yapmamız için bol bol limestone gerekiyor. Limestone'u da buradan elde ediyoruz. Gidip birazcık etrafı keşfetmemiz gerekebilir. Burayı görüyorum ve başka da hiç öyle güzel bir yer yok. O zaman bugün biraz etrafı keşfetmeye devam etmemiz gerekiyor. Buraya bir gideriz. Burası zaten bize bayağı bir ekipman verir. Ondan sonra bir şey fark ettim. Adamızda kuru kalmamız için hiç şeyimiz yok. Şey yapmamışız. Şundan yapmamışız ki bunu daha ilk başlarda yapmamız gerekirdi. Bu bizi kupkuru tutan bir şey. Evet, akıl sağlığımızı güzel toparladık. Öncelikle bir günden fazla oldu büyük ihtimalle. Şuraya gidip bir kontrol etmek istiyorum ne alemde diye.
A few moments later.
Tamam. Şimdi önce bir örümceklerin oraya gitmek istiyorum. Biraz örümcek öldürmek istiyorum. Örümcek öldürdükten sonra da ne yapacağımıza bakarız. Ama bugün kesinlikle base'imizin en azından temellerini atmak istiyorum. Yalnız bu shipwreck'i çok şey bırakmışlar arkadaşlar ya. Keşke şey olsaydı. Hani denize de böyle kazan falan koyabilseydik keşke. Yani bence oyunu çok yarıda bırakıp hemen gitmişler diye düşünüyorum ben. Bu örümcek yuvası gün 24 nasıl hala iki katlı? Biri bana açıklamasını yapsın lütfen. Tamam, canavar etinizi istemiyorum. Buraya sadece ağınız için geldim. Yalnız sanırım bu adada iki tane vardı. Ben sonra birine çok ihtiyacım var diye yok etmiştim sanırım. Oyunun ilerleyen dönemlerinde zaten örümcek ağı çok sıkıntılı olan bir şey değil ama keşke yok etmeseymişim zamanında ya. Ama bugün biraz iyi davrandılar. 4 tane örümcek ağı bayağı güzel bir sayı şahsen. Şu bitince bunu kullanacağız. Ondan sonra da büyük ihtimalle şeyi bekleriz arkadaşlar. Bugün Sealnado'yla biz savaşır mıyız acaba? <laughs> Bir düşündüm de şu an. Belki bir Seal'la da şeyimiz olabilir. Karşılaşmamız olabilir. Ancak keşke şey yapsaydım. Yanıma yedek bir tamir kiti alsaydım. Şu an şeye güvenerek ilerliyorum ama gittiğim yerlerde hiç şey var mı? Arı ta burada var. Oraya kadar kim gidecek? Ben şu tar yerime bakmaya gideyim. Az bir şey haritayı açayım. Bu şeyler hep yolda olacak biliyor musun yani?
Sinir bozucu şeyler ya. Onlar yüzünden rahat rahat istediğim hiçbir şey yapamıyorum. Ya evde bir şekilde kendimi şey yaparım da sizin yapacağınız... Ya beni bir rahat bırakamıyorsunuz değil mi? Yani belli bir süreden sonra zehirlenmeyi göze almam gerekiyor gerçekten. Bu hala çalışıyor değil mi? Yani sizin bana bu yaptığınız eziyet ne? Ve şimdi akıl sağlığım da düşüyor sizin yüzünüzden. Yani oyuna ekledikleri en saçma şey olabilir bunlar. Akıl sağlığımı hiçbir zaman yerinde tutamıyorum. Çünkü bu ahmaklar beni asla rahat bırakmıyor. Şu an hepsinin içinden geçmek var da canavar etinin bana bir faydası yok. Dua edin benim işim var. İşim olmasa hepinizin içinden geçerdim. Normalde olsa diğer bütün karakterler için hiç akıl sağlığı sıkıntı olmazdı ama bu karakter maalesef sıkıntılı. Akıl sağlığı düşük olduğu zaman etrafı yakıyor hanımefendi. Hayır, sakın beyzi yakma. Ağzına tükürdüğüm sandıklarımın yanında yapsaydın onu var ya. Allah'ın cezası. Panzehir nerede ya? Al şunu. Saçma sapan işlerle uğraşıyoruz yemin ederim. Neyse şimdi aslında bir şey yapmak istiyorum önce. Şundan. Bunu yapabilecek gücümüz var diye biliyorum. Tahmin ediyorum en azından. Yani bunu yapalım. Bunu yapmamın en büyük sebebi aslında akıl sağlığımı geri almaktı. Sonra diğer şeyleri yapacak tarım var mı? Abi kafayı yiyeceğim ya. Bir tane daha gerekiyor. Neyse ben limestone toplarken o da büyük ihtimalle hazır olur. Şunun için ne gerekiyor? Şimdi ne ya? Onun için de al. Oo, bayağı bir limestone gerekiyor bize. Tamam. En azından şey yaptık. Bu arada hazır buradayken şunu da yapalım. Çünkü <laughs> şuna bak. 3 tanesi sanki fazlaymış gibi 4 tane istiyor ya. Şu an amacım sadece akıl sağlığımı arttırmak olduğu için çok sıkıntı yaşamıyorum. Ah be oyun. Gerçekten bizi uğraştırdığın şeylere bak ya. Bu arada kendime şunu kullanayım. Ve bir tane daha tamir kiti yapalım. Yoksa ben denizde sorun yaşarım. Yani şu base'imle uğraşmayı bir bitirebilsem zaten gidip başka işlere bakacağım da işte oyun bana rahat vermiyor ki. Sen ne kadar güzel bir oyunsun. Şuraya gidelim. Gitmeden ama bir yemek yapalım. Yani akıl sağlığı mesele olmasa o kadar kolay bir oyun ki aslında. Evet, er ya da geç işlerimizi artık bitireceğimden emin olduğum için şeyi sıkıntı yapmayacağım. Akıl sağlığını sıkıntı yapmayacağım. Biraz kafamız güzel olabilir bütün oynanış boyunca ama artık umurumda değil şahsen yani. Sıkıldım. Kaç kaç oyundur sürekli aynı şeyle uğraşıyoruz.
Bu arada sanırım biraz kötü bir zamanda gidiyoruz. Çünkü dolunay olduğu için hayaletler olabilir ama umarım onlar bana sıkıntı yaşatmaz. Çünkü ben onlara sıkıntı yaşatmayı hiç planlamıyorum. Ve ben bunları toplamışım çoktan, bu yüzden hepsinde azar azar var. Bu arada bize bayağı yakın şundan var. Bunu zor günlere saklamak istiyorum şahsen. Şu an çok zor zamanlarda değiliz. Bu arada burada hayaletler olmuyor muydu? Ben mi yanlış biliyorum? Evet, buraya gelmişken hem akıl sağlığımızı düzeltelim hem de saman toplayalım. Çünkü ikisi de şu an çok düşük seviyelerde. Bunları toplayacağız. Bir sürü gübrem var yani evimize kesin getireceğiz. Dur. Oyun. Çok şükür oyunda sonunda bug'ı bulduk. Çok mutlu oldum şu an ya. Arkadaşlar şu an bütün gece dolunay olduğu için oyun bug'a girdi ve şeyin farkına vardı. Evet. Şu an dolunaydayız. Oyunun aydınlık olması gerekiyor. <laughs> Çok mutlu oldum. Işık kaynaklarımı harcamak istemiyorum çünkü. Bunu Don't Starve Together'da oynadığımızda pek bir şey olmuyor. Pek bir şey olmuyor derken ne demek istiyorum? Bu arada neyi bıraksak? Şu buzları da toplamak istiyorum çünkü. Neyse, hiçbir şey bırakmayalım. Buzlar o kadar önemli değil. Niye abarttıysam. Ama bu adalar bizim resmen kurtuluşumuz yani. Hem samanıyla hem çiçeğiyle bizi akıl sağlığı olarak kurtarıyor, ekipman olarak kurtarıyor. Bu arada en kısa zamanda şeyi de karşılamaya bekliyor olmamız gerekiyor, Seal Nado'yu. Büyük ihtimalle onda suda savaşırım çünkü karada savaşmam kesinlikle mümkün değil yani. Ya çok fazla buz düştü ya. Ben bu buzları kaçırmak istemiyorum. O kadar fazla buz düştü ki bir de hazır dolunay varken hepsini alalım. Oh, şu buzlara bakın. Bu buzlar bize lazım olacak. O yüzden hepsini toplamak istiyorum. Bu arada bu bölüm çok güzel oldu ha. İlk başta tar yeri bulamadım diye üzülüyordum. Sonra tar yeri bulduğumuzu fark ettim. Sürekli amaçlarımız değişmeye başladı falan. Bayağı güzel oldu bu bölüm. Yalnız dolunay bittikten sonra eğer oyun bug'da kalırsa diye girip çıkmamız gerekebilir. Çünkü oyunun bug yapmasını sevsek de sonuçta hala karanlıkta oynamamız gerekiyor. Bayağı da bir buz topladık yani. Laf arası böyle topluyorduk ama bayağı bir topladık. Tamam, yeterince buz topladık. Her şeyimiz çok güzel durumda. Artık gidebiliriz bu adadan. Ama bu sinir bozucu şeyler her yerde ya. Ve biz hiçbir şey yapmasak da takip ediyorlar. Aa, olamaz. Olamaz, olamaz.
Oyun bug'a girmemiş, ne kadar güzel. Oyun bug'a girmediğini görmek beni çok sevindirdi ama keşke her dolunayda bana böyle bir iyilik yapsan çok hoşuma gider biliyor musun? Evet, şimdi yiyeceklerimizi dolaba koyalım. Şu eski şeylerle kendimize yemek yapalım hemen. Tamam, kendimize buz yapacağız. Bu bizim işimize sonradan çok çok yarayacak da şu an çok bir işimiz yok onunla. Ben kendime altın kazma yapacağım ya. Evet, adada bir pit stop yapmak istedim. Hem adamızda... Anam dur, ne oluyor? Bir anda ışığın böyle kesilmesine kadar. Ne kadar korkutucu bir şey oyun. Ne kadar korkutucu bir şey. Adamızda böyle bir yerin olması çok kullanışlı arkadaşlar. Çünkü yaz geldiği zaman bunlar her daim büyüyecek ve bize çok yarayacaklar. Hemen buradan şunları toplayalım. Yine şunu koyalım ve açalım. Evet. Bunu açmazsanız çalışmaz. Bir 6 tane daha aldık. İyi oldu. Adamıza biraz uzak ama bir süre sonra bu sorun olmayacak. İleride inşallah kahve falan filan hepsini halledeceğiz.
Later.
Aa, şuna da bakın. Yunus sürüsü. Ay çok tatlısınız. Ben sizi hemen bir işaretleyeyim. Aa, ne oluyor? Ben hiç kimseyi öldürmedim. Neden uyandın? Ha? Ben hiç kimseyi öldürmedim. Yakınlarda bir yerde bir şeyleri öldüren biri mi var acaba? Oyunda biraz kasıyor gibi. Acaba yanlışlıkla Tiger Shark'ı falan mı getirdik oyuna? Aa, arkadaşlar bunlar direkt denizdeki bütün canlılarla savaşıyor. 2 tane bulduk yan yana. Gerçekten bu çok iyi bir haber. Bunlar denizde bir sıkıntı yaşayalım hemen bize yardım ederler. O kadar tatlılar ki. Hani oyunda iyi ki getirmişler de diyebileceğim tek yaratıklar yani. Tek canlılar. Ve ihtiyacımız olan yeri de bulduk. Çok mutluyum. Burayı bir güzel sömürelim, öyle gideriz. Çünkü bir daha bunun ihtiyacı için gelmek istemiyorum. Evet, akıl sağlığımız azalsın dursun. Zaten alışık olmadığımız bir şey değil yani. Ben ne kadar kuru kalmaya çalışırsam o kadar inadıma ıslanıyor gibiyim. Aa! Haritanın sonuna mı gelmişiz? Onu fark etmemiştim bak. Akıl sağlığımıza yapacak bir şey yok. Bana ne dedim ama <clears throat> eve gitmemiz lazım. Eve acil gitmemiz lazım hatta. Aslında kendime bir şey yapıp içsem iyi olur. Hem akıl sağlığı da verir. Evet, teknemizi kaybetmek istemiyorum. Keşke ben de sizin gibi karanlıkta rahat edebilsem be küçük adamlar. Ya beni rahat bırakır mısın ya? Herkes saldırıyor. Neyse, bundan kurtulursam en azından güzel bir akıl sağlığı kazanırız.
Hem denizde savaşmak, karada savaşmaktan bin kat daha kolay. Tamam, kendime zehir şey yapmak istiyorum da. Tamam, eve gidip her şeyimi düzenleyeceğim, merak etme. Yalnız adama girmeden önce hazırlıklar yapmak lazım. Çünkü etrafı yakıyor bu karakter sağ olsun. Böyle ateşin yanında dursak mutlu olur musun? Kendim ateş yakmamı bekliyorum arkadaşlar. Base'in orada ateş yakmak istemiyorum çünkü. Ve bazı misafirlerimiz gelmiş. Çok şükür bu ateşi yakmamızı bekliyordum arkadaşlar. Şimdi base'imize rahatça girip kendimizi toparlayabiliriz. Hatta şahsen bir yatmak istiyorum yani. Hatta bence yatabiliriz. Yatalım yani, şu an yatmak istiyorum. Gerçi şurada vardı değil mi hazırda? Tamam, şunu iç. Şuraya küçük bir ateş yak. Ve uyuyalım Allah rızası için.
The next day.
Oh. Yani evet, ben uyumayı hep unutuyorum. Uyuyup direkt kendimizi şey yapabiliriz. Hatta oyundaki en iyi yiyeceklerden bir kısmını unutmuşum. Bunları birleştirince çok güzel şeyler elde edebiliyoruz. Şimdi bunu yapmak için ne gerekiyor? Kum gerekiyor. Tamam. Yaptım. Merak etmeyin. Çok çok daha iyilerini, çok çok daha güzellerini yapacağız da. Şimdilik bu kadar geliyor elimizden. Bu çok güzel bir yiyecek. Oh be. Yavaş yavaş kendimizi toparlıyoruz. Tamam, ne yapmam gerektiğini hatırladım. Bana şunların tamamını ver. Benim ağaçla kesmem gerekiyor. Benim bir yerlere gitmem gerekiyor ya. Birazcık sakinliğe ihtiyacım var ya. Birazcık sessizlik ve sakinliğe ihtiyacım var. Adamızdaki her şeyi rahat rahat toplayalım. Boss'la savaşmamız gerekirse savaşırız arkadaşlar. Sonrasında da videoyu bitirelim. Ama base'imizin temellerini atmak için çok büyük şeyler yaptık. Hatta boss gelecek mi ondan bile emin değilim. Boss'un gelmesini bekleyelim. Ya bugün ya yarın büyük ihtimalle gelir. O geldikten sonra da şey yapalım. Bana maalesef daha iyi bir silah gerekiyor ama daha iyi bir silah yapacak durumda değilim maalesef. Denizi o kadar gezdik, bir kılıç balığı bulamadık yani. Aa, kumun içinden şey çıktığını unutmuşum. <laughs> Şaka gibi ya. Şu an kendi adamızı sömürüyoruz. Daha iyi yerlere gelebilmek için. Evet, yani kaç bölümdür adaları falan geziyoruz da birazcık kendi base'imizle ilgili hazırlıklar yapmamız gerekiyor. Tamam, şeyler geliyor. O kadar sıkıntı değil. Ama büyük olan gelirse sıkıntı yaşayabiliriz işte. Evet, siz çok sıkıntı değilsiniz. Ne de çok şey yaşadık bir bölüm için. Tamam, şapkamız başımızda dolaşalım. Sıkıntı olmasın. Bu arada sanırım Seal Nado gelmeyecek. Yani bu saate kadar gelmediyse sonradan gelmesi çok düşük bir ihtimal. Ve şu an adamın çevresinde olmam en iyisi olur. Yemin ederim şu Kumdan kalelerde olmasa ne yapacakmışız çok merak ediyorum ya. Arkadaşlar o zaman videoyu bu şekilde bitirelim. Çok şükür şöyle haritada da göstereyim. Kendimize tar çukuru bulduk. Buradan bayağı güzel tar elde ediyoruz. Adamıza da uzak sayılmaz. Kendimize bayağı bir limestone kazanabileceğimiz yerler bulduk. 2 tane yeni adayı keşfettik. Bir sonraki bölümde şu örümcek yuvasını gidip tamamıyla halletmemiz gerekiyor. Çünkü kendime çadır yapmak istiyorum. Çadır yapabilirsem bu akıl sağlığını %100 çözerim. Ne zaman akıl sağlığım bozulsa gider yatarım. Yiyecek zaten hiç sorun değil. Yalnız bize önemli olan adaları bulamadık. Ne gibi? Monsun sezonu geldiği için Tiger Shark'ın yuvasını bulmamız gerekiyor. Haritanın sonunu bulmuşuz. Evet, burada gördüğünüz gibi ileriye gidemedik. Haritanın sonunu bulmuşuz. Bugün yine bayağı bir şey yaptığımıza inanıyorum. Ancak artık şeyin farkına vardım. Şu an bulunduğumuz sezon gitsin zaten. %100 şey yapma imkanımız olacak. Yani monsun sezonun en azından ilk 4-5 günde rahat rahat istediğimiz her şeyi yapabileceğiz arkadaşlar. O yüzden çok iyi olacak. Evet, düşündüğümden biraz yavaş ilerliyoruz maalesef. Çünkü ekipman eksikliğimiz var. Sap ve samanımız çok az olduğu için sürekli zorluklar yaşıyoruz. Ancak şimdilik bu bölümden bu kadar olsun çünkü çok yoruldum. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.